Ben Van ve Van bölgesindeki bütün vatandaşlarımızı Kültür Yolu Festivali kapsamında Pablo Picasso'nun sergisini ziyaret etmeye davet ediyorum. Sergimiz ücretsiz. Sergimizde yaklaşık 47 eserimiz var ve hepsi birbirinden eşsiz eserlerden oluşuyor.
Güzel, çok beğendim. Keyifli, bizim için çok değer katma anlamında önemli. Festival çok güzel. Aynı zamanda bu tarz bir faaliyetin olması da bizim için çok büyük bir mutluluk. Akşamlar konsere gidiyoruz.
İkimiz de eşim ve ben. Yani bunu görmemiz bizi çok sevindirdi.
Çok güzel. Yani Türkiye'de olması bile çok güzel ve Van'a gelmesi, Van'da olması apayrı bir durum.
Çok mutluyuz önce buraya geldiği için.